Daha güzel itaat etmemize, sahabe gibi sevmemize, sahabe gibi itaat etmemize vesile olacak bir sohbeti en güzel, en iyi haliyle, en özlü olarak anlatmaya, sizleri de dinlemeye, anlayıp dinlediklerimizle de ihlasla amel ederek buradan Efendimizin ahlakıyla, Hazreti Osman'ın sahavetiyle, Hazreti Ebubekir'in sadakatiyle, Hazreti Ömer'in adaletiyle, Hazreti Ali Efendimizin ilmiyle, Hazreti Ayşe annemizin iffeti, hayası, sadakatiyle dönmeyi bizlere Rabbim nasip eylesin inşallah. Amin. Hâzâ cebelun yuhibbuna ve nuhibbuhu. Efendimiz öyle buyurmuştu. Bu bir dağdır, Uhud Dağı. O bizi sever, biz onu severiz. Bir dağ bile Resul-i Ekrem'i seviyor, onun kadar ben nefsim adına sevdiğim kanaatinde değilim. Efendimizin hutbe okuduğu bir kütük vardı Mescid-i Nebi'de. Bir ensar kadını 3 basamaklı minber yaptı. Ayakta yoruluyor Resul-i Ekrem oraya otursun diye. İlk cumasını veriyor böyle bir cuma gün. O da ne? Mescitte bir ağlama. Bu o kütükten geliyordu. Beni terk etti, ayrı kaldım diye. Vallahi Resul-i Ekrem indi. Bütün mescit duyuyor. Bütün sahabe duyuyor. <clears throat> Geldi bir çocuğun başını okşar gibi okşadı. Okşadıkça sesi kesildi. Ey kütük dedi, ister misin dua edeyim yeşeresin, hurmanı yesinler. İstersen cennette yeşer, cennette yesinler dedi. Hurma ben cennette yeşermek istiyorum dedi. Kütüğü oraya gömdüler. Yani Hasan-ı Basri Hazretleri öyle diyor. Bir kütük kadar bile olamadık Efendimiz'i sevmede. Neden olamadık? Çünkü sevginin en büyük ispatı itaattir. Seven sevdiğine itaat eder. Peygamberi seven nereden belli olur? Hayatını sünnet üzere yaşıyorsa seviyor demektir. Sünnete uyduğu kadar seviyor demektir. Çünkü ayeti kerimede öyle diyordu. Estağfirullah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir leküm. Ey Resulüm Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen onlara söyle. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olunuz. Benim sünnetime uygun yaşayınız. Kocalığınız, babalığınız, anneliğiniz, gelinliğiniz, namazınız, orucunuz, tesettürünüz onun istediği gibi olacak. Onun dediği gibi olacak. Evinizde, çarşınızda, işinizde, ticaretinizde Allah'ın dediği olacak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dediği olacak. O söylüyorsa doğrudur.
Ona aykırı olanlar yanlıştır. Onun için eğer seni sevdiğini iddia ediyorsalar Allah'ı, bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin diyorlar. Allah'ın bizi sevmesini istiyorsak Efendimizin sünnetine uyacağız. O zaman ben sizi severim diyor. Saçınız, sakalınız, kılığınız, kıyafetiniz, yemeniz, içmeniz, yatmanız, ibadetiniz, kısaca her söz ve haliniz ona uyacak. Rabbim Efendimizin eteğine tutarak, onun sünnetine uyarak rızasını ve cennetini kazananlardan eylesin. İşte bu Uhud'a gelirler. Bu Uhud'da bir gün Efendimiz, Ebu Bekir Efendimiz, Hazreti Osman Efendimiz, Hazreti Ömer Efendimizle beraberdir radıyallahu anhum. Uhud sallanır. Uhud der, sakin ol. Üzerinde bir nebi, bir sıddık ve iki şehit var. Ve dediği gibi olacaktır. Hazreti Ömer Efendimiz mescitte sabah namazını kıldırırken, Hazreti Osman Efendimiz de Kur'an-ı Kerim'i okurken evi muhasara edilmiş ve şehit edilmiştir. Öldürecek, evi kuşatılmış, Kuran okuyor. Şu Kuran sevgisine bak. Biz Kuran okumasını bile bilmiyoruz. Gelin burada söz verelim. Şu Kur'an'la aramızı düzeltelim. Yaşlılıkta en yapılacağınız şey güzel Kuran okumaktır. Ben Avrupa'da yaşlılar biliyorum. Ne olur bana bir zaman ayır da diyor. Benimle bir konuş, çıldıracağım. Halbuki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. İzâ erâde minkum en tekelleme rabbahu felyekra'ul Kur'an. Birisi Allah'la konuşmak istediği zaman Kuran okusun. Her ki kim Kuran okuyor, Allah'la konuşuyor demektir. İşte onda stres olmaz, onda sıkıntı olmaz. Rabbi ile konuşuyor. Aman ne büyük nimet. Onun için gelin Kur'an'ı öğrenelim. Japon Müslüman olmuş İstanbul'da kadın. <laughs> Gece kursuna gidiyor, Kur'an'ı öğrenecek. Bir bakıyor kendisi gibi 50-60 yaşında kişiler. Aa diyor, siz de mi yeni Müslüman oldunuz? <laughs> Yeniden Müslüman olacağız kardeşlerim. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 1000 kişiyle çıkar. Yolda gelirken <clears throat> durur, ashabını şöyle bir kontrol eder. 15 yaşından küçükleri almaz orduya. İki kişi vardır, Rafi bin Hadiş'le başka bir sahabe. Onları ayırır şöyle, siz katılmayın der. Oradan birisi der ki ya Resulallah bu yaşı küçüktür ama iyi ok atar. Peki hadi sen katıl deyince Rafi duramaz. Ya Resulallah onu alıyorsun, beni almıyorsun. Vallahi ben onu güreşte yenerim der. Hadi güreşin bakalım der. Tutuşacağında der ki Rafi, oğlum sen nasılsa katılıyorsun, yenil de ben de katılayım. Bu anaya, bu peygamber sevgisini veren anaya kurban olam. Analar, babalar, çocuklarınıza peygamber sevgisini veriyor musunuz? Neyin sevgisini veriyorsunuz? Nelerin sevgisini veriyorsunuz? Çocuklarınızın rol modelleri kim? Dikkat ediyor musunuz?
Gelirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem göreceğiz bu tepenin arkasında. Bu tepeyi 9 kat küçüldüğünü düşününüz. 9 kat. Çıka, ine, yağmur, sel küçülmüştür. Bu tepenin arkasında yönü düşman şu gördüğünüz karşıdan geliyor. Başka türlü gelmesi mümkün değil. Etrafı volkanik. Yani yürümek, atların gitmesi mümkün değil. Hendek de buradan o gideceğimiz Hendek Savaşı'nın yapıldığı yere 5 kilometre uzaklığında kazılmıştır, uzunluğunda. Başka yerden gelmeleri mümkün değildir. 5 metre eninde, 3 metre derinliğinde. İşte düşman karşıdan gelir, bahçeleri yağmalayarak, tarih boyunca kafir aynı kafir. Yağmalayarak gelirler. Efendimiz sırtını Uhud'a vermiştir. 700 kişi yerleştirir ve buraya da ki Ayneyn Tepesi veya Okçular Tepesi diyoruz. 50 kişiyi başlarında Abdullah İbni Cübeyr radıyallahu anh komutan olarak görevlendirir. Der ki üzerimize leş kargalarının da konduğunu görseniz yerinizi terk etmeyeceksiniz. Ve o zaman hani derler ya tüfek icadı oldu, mertlik bozuldu. Teke tek dövüşme yapılır savaştan önce. Damadı Hazreti Hamza Efendim hani diyor ya şair, Hamza yavaş yürü, yürüyüşün Uhud'u titretiyor. Ve üçü de hasmını yenerler, gebertirler. Ve Müslümanlar savaş başlar, galip gelirler. 3000 kişilik düşman 700 kişinin karşısında Allah'ın yardımıyla, evet, sünnete uyulduğu müddetçe Allah'ın yardımı bizimledir. مَا زِلْتُمْ مُتَمَسِّكِينَ بِسُنَّتِي مُنْتَصِرِينَ عَلَى عَدُوِّكُمْ. Benim sünnetime uygun yaşadığınız müddetçe Allah düşmanlarınıza karşı size yardım edecek. Fe in haractum anha. Ne zaman benim sünnetimi terk edersiniz? Sallatallahu aleyküm men yuhfiküm. Sizin kalplerinize korku verecek düşmanlar Allah sizin başınıza bela edecek diyor. Efendimiz buyuruyor. Benim sünnetimi terk edip de kafirleri adım adım karış karış takip ettiğiniz zaman Allah kalplerinize onların korkusunu bırakacak. Benim sünnetime uyunca onların kalbine sizin korkunuz yerleşecek. Tersi olduğunda ise, benim sünnetimi terk ettiğinizde ise sizin kalbinize onların korkusu girecek. Bu korku çıkmayacak. Hatta ta'udu ila sünneti. Benim sünnetime dönünceye kadar. Burada onun sözünü verelim. Ne olur burada kendimizi hesaba çekip yeniden doğacağız. Yeniden doğacağız. Yeniden doğuşumuz olacak buralar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> Müslümanlar Efendimizin sözünü dinlediği için galip gelirler ve düşman kaçıyor. Buralarda Halid bin Velid süvari bekliyor arkadan saldırıya geçmeyi. Okçulardan bir türlü fırsat bulamıyor.
Ne zaman ki düşman kaçtı, efendim ganimet toplanmaya başladı. Buradaki okçular diyor ki gelin savaş bitti, haydin ganimete. Biz de inelim. Komutanlar diyor etmeyin Allah aşkına. Resul-i Ekrem'den emir gelin dedi. İnmeyin. Ya bitti savaş, ekseriyeti iner. 12-13 kişi kalır. Halid bin Velid zaten birkaç defa denemiştir. Hemen görünce saldırıya geçer. Gidenlere de haber gönderir. Dönün geriye, saldırıya geçin diye. O arkadan şimdi göreceksiniz şu karşıda tam bunun etrafında iki ateş arasında kalır Müslüman ordusu. Silahlarını bile bırakmışlardır. Ganimet topluyorlar. Ne olduysa o zaman olur ve başta Hazreti Hamza Efendimiz olmak üzere 70 şehit verilir. Efendimizin sözünü terk ettiler, zafer mağlubiyete dönüştü. Biz bugün her gün düşmanlar karşısında mağlubiyeti, zilleti vallahi hep bu sünneti terk ettiğimizden yaşıyoruz. Estaizu billah فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُحَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ اَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ اَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَل۪يمٌ. O peygambere muhalefet edenler, onun sünnetini terk edip de gayrimüslimleri adım adım karış karış takip edenler, dünyada belalara, musibetlere, fitnelere uğramaktan, ahirette de elem verici bir azabı görmekten sakınsınlar, korksunlar. Ayet-i kerime. Allah uyarıyor. Celle Celaluhu uyarıyor bizi. Sünnete uymaktan başka çaremiz, kurtuluşumuz yok. Efendim, müjdecim, kurtarıcım, peygamberim. Sana uymayan ölçü hayat olsa teperim demekten başka çaremiz yok. O kainatı bir manto gibi bürüyen Efendimizin eteğini tutacağız. Ve adım adım onu takip edeceğiz. Onun için buralardayız kardeşlerim. 70 şehit verilir. Artık Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yavaş yavaş Uhud'a doğru sırtını vererek çekilmeye çalışır. Ve neticede mübarek dişi kırılır, şehit olur. Uhud'a yukarıda arkadaki mağaraya çıkarlar. Ben çok kısa, muhtasar geçiyorum. Ben mesaj verecek bölümleri anlatacağım size. Aşağıdan Ebu Süfyan seslenir. Şu imtihana bakın. Ebu Süfyan Resul-i Ekrem'in kayınpederi. Düşman ordusunun komutanı Resul-i Ekrem'in kayınpederi. Ümmü Habibe annemizin babası. İşte aşağıdan seslenir. Aranızda der Muhammed var mı? Ben Muhammed'i öldürdüm demişti İbni Kamiye isimli müşrik. Ses yapmayın der. Aranızda Ebu Bekir var mı? Ses yapmayın. Aranızda Ömer var mı? Ses yapmayın. Yaşasın Hubel, en yüce Hubel deyince cevap verin der Resul-i Ekrem. En yüce Allah'tır. Ey kafir der, Muhammed de, Ebu Bekir de, Ömer de sağ deyince Ebu Süfyan bir şey söyler. Dikkat edin buraya. Ömer der, İbni Kamiye'nin dediğine inanmam, sana inanırım.
Ben bugün tersini yaşıyorum. Hollanda'dayım. Bir tane video makinesi alacağım. İkinci el pazardan. Yanımda sizin gibi bir kardeşim var. Gördük. Dedim sor bakalım şu kaç para. Sordu. Sağlam mı full mü sor dedim. Full dedi. Bana döndü ne dedi biliyor musunuz? Hocam dedi bizimkiler dese inanmam da bu doğru söyler dedi. Haksız mıyım? Ama ne diyor Ebu Süfyan? Ben kafir, müşrik, benim gibi İbn Kami'ye inanmam, senin gibi Ömer'e inanırım. Biz bu hale gelmedikten sonra kurtuluş yok. Onun için buralardayız. Onun için kardeşlerim neticede şehitler defnedilecek. Hazreti Hamza Efendimiz şehitlerin 3 şehitten bahsedeceğim ve tamamlayacağım. Birisi Hazreti Hamza, birisi Hazreti Abdullah İbni Cahş ve birisi Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh. Çok şehitler var, 70 tane. Hepsinin ayrı bir hikayesi. Uhud başlı başına ibretlerle dolu. Neticede Hazreti Hamza Efendimiz nasıl şehit olur? Vahşi radıyallahu anh Müslüman oldu. Anlatıyor nasıl öldürdüğünü. Ben diyor köleydim. Efendim dedi ki seni hürriyetine kavuşturacağım. Hint de dedi ki, Efendimizin kayınvalidesi. Hint de dedi ki eğer Hamza'yı öldürürsen seni beyazlara, sarılara, altın ve gümüşlere boğacağım. Ben de zengin, hür birisi olmak adına Hamza'yı takip ettiğim, fırsatını yakaladım, anını kolladım, mızrağımı salladım ve sırtından giren mızrak göğsünden çıktı diyor. Ölmesini bekledi, varır mızrağı alır, der ki adamınızı öldürdüm gidin. Gelir o Hint, Resul-i Ekrem'in kayınpederi, göğsünü yarar, ciğerini keser, yemeye çalışır. Kulakları kesilir, burnu kesilir, gözleri oyulur. Kadınlar gerdanlık takı diye göğüslerine takarlar. Kafir aynı kafir günümüzde de aynısını Filistin'de yapıyor, aynısını Suriye'de yapıyor, aynısını Irak'ta yapıyor, aynısını Afganistan'da yaptı. Sıkıntı aynı Müslüman yok. Aynı Müslüman olmak için buralara geldik. Sahabenin izini takip ediyoruz. Onlar gibi Allah ve Resulüne itaat etmenin sözünü vermek için buralardayız kardeşlerim. İşte neticede Hamza Efendimiz böyle şehit edilir. Ama Vahşi tövbe eder ve Vahşi Hazreti Hamza Efendimizle beraber cennette yan yana olacaktır. Tövbe böyle bir şey işte. Nasıl tövbe eder? Müslüman olmuştur. Gelir Efendimizin yanına, ben der Müslüman olmak istiyorum. Sen kimsin der. Ben Vahşi. Amcamı sen mi öldürdün der. Evet der. Anlat bakayım nasıl öldürdün. Fırsatını kolladım, anını yakaladım, mızrağımı salladım ve öldürdüm der. Efendimiz ağlar. Bir daha anlat, ağlar. Vahşi der, şu ahlaka edebe bakınız. Sen benim amcamı öldürdün. Ben amcamı çok seviyordum. Ne olur gözüme gözükmemeye çalış, seni üzmeyeyim, suratımı asmayayım.
Oradan ayrılır, direklerin arkasında namaza durur, yolunu değiştirir. İçinden de bir çağırır mı diye bekler durur ama çağırmaz. Yalancı peygamber Müseyleme ile yapılan savaşta mızrağını alır, haydi mızrak der. İkimiz de temizlenelim. Aynı takip eder, mızrağını sallar ve Müseyleme'yi gebertir. Hemen secdeye kapanır. Allahu Ekber der. Allah'ım, Müslüman ki kafirken en hayırlılarından birisini öldürdüm. Şimdi de en şerlilerinden birini bu amelim sebebiyle bu günahımı affet verir. Öylece Müslüman olur. Ve Musab bin Umeyr, siması Resul-i Ekrem'e çok benzeyen, hatta onu öldürünce İbn-i Kamiye Muhammed'i öldürdüm demişti. İşte o Musab bin Umeyr sancağı taşıyordu. Resul-i Ekrem başına gelir ağlar. Musab der, yüzü koyun böyle cesedi yerde. Niye yüzü koyun biliyor musunuz der. Sağ elinle sancağı taşıyordu. Kesilince sol elini aldı. Kesilen kolu bırakıvermiyor. Sol elinle taşımaya çalıştı. O da kesilince kesik kollarıyla tutmaya çalıştı. O zaman takati kalmayınca yüzü koyun yere kapandı. Sancağın düştüğünü görmeyeyim, Resul-i Ekrem'in yüzüne bakamam diye. O anda bir melek alacaktır sancağı ve Resul-i Ekrem verecektir. Resul-i Ekrem de başka bir sahabiye verecektir. İkinci şehit de bu. Ölür, öldüğünde üzerini örtecek kefen yok. Ayaklarını örterler, başı açık kalır, başını örterler ayağı. Bu Mekke'deyken en güzel elbiseleri giyen, en güzel kokuları sürülen kadınların, kızların peşine takıldığı bir sahabiydi. Üzerini örtecek kefen yoktu. Dedi ki başını örtün de ayaklarını da ortla örtün. O Medine'yi İslam diyarı haline getirmişti. Her eve İslam güneşinin girmesine sebep olmuştu. Ve bir sene sonra bu hac mevsiminde Mekke'ye döndüğünde, burası çok ibretlik. Döndüğünde Resul-i Ekrem sordu, hanımını gördün mü diye. Evliyken geldi buraya. Resul-i Ekrem'in bacanağıdır. Hamne binti Cahş, Zeynep binti Cahş annemizin kardeşi. Hanımını gördün mü deyince, seni görmeden hanımımı göremezdim ya Resulallah dedi. Nasıl sevilir bize gösterdi. Hanımı ondan geri mi kalır? Geceleyin geliyor evine. Kapıyı çalıyor. Kim o? Ben diyor Musab. Kapıyı hafif açar. Musab der, Resul-i Ekrem'i gördün mü? Gördüm, onun yanından geliyorum deyince, vallahi onu görmeden gelseydin kapıyı açmazdım sana der. Beni onun önüne geçirmeyeceksin. Onun için canım kardeşlerim, ölçülerimizi yeniden ayara geçirelim. Fabrika ayarlarına döneceğiz. Ve son şehidimiz anlatacağım çok var da, Abdullah İbni Cahş radıyallahu anh. Efendimizin halasının oğlu, Hazreti Hamza'nın da yeğeni haliyle. Kız kardeşinin oğlu. Kayınbiraderi aynı zamanda.
Mus'ab bin Ebi Vakkas anlatıyor. Bana bir gün kolumdan tuttu, bir tepenin arkasına gel dedi diyor. Sen dua et ben amin diyeyim, ben dua edeyim sen amin de. Var mısın? Varım dedim diyor. Haydi o zaman başla dedi diyor. Allah'ım şu er meydanında, senin yolunda, Resulünün yanında cihad edeyim. En güçlü kafirleri karşıma çıkar, geberteyim. Sonra da onlar kurtulup sağ salim Medine'ye döneyim Resulümle beraber. Amin dedik diyor. Buyur Abdullah sen dua et. Allah'ım şu er meydanında, senin yolunda, Resulünün yanında savaşayım. En güçlü kafirleri karşıma çıkar, geberteyim. Sonra da onlar beni şehit etsinler. Gözümü oysunlar, dudaklarımı doğrasınlar, kulaklarımı kessinler. Bu halinle huzuruna varayım. Sen de bana sorasın. Abdullah ne oldu sana? Hani dudakların, hani kulakların, ne oldu gözlerine? Ben de diyeyim ki Allah'ım onlar günahlarla kirlenmişti. Temizlemek için Uhud'da bıraktım. Sen de bana diyesin ki doğru söylersin Abdullah. Fedhuli fi ibadi vedhuli cenneti. Gir kullarımın arasına, hadi gir cennete. Doğrusu diyor amin demek içimden gelmedi ama söz verdim. Amin dedim diyor. Allahu Ekber. O da ne? Savaş bitti, baktık Abdullah aynen dediği gibi. Baktım baktım sanki Allah soruyor. Nerede dudakların, kulakların, ne oldu burnuna? Allah'ım günahlarla kirlenmişti. Temizlemek için Uhud'da bıraktım. Kardeşlerim, Abdullah'ın gözleri bizim gördüğümüz günahlara bakmadı. Abdullah'ın ağzından bizim çıktığımız dedikodular, gıybetler, iftiralar, yalanlar, küfürler çıkmadı. Abdullah'ın ağzından bizim ağzımızdan giren lokmalar girmedi. Bizim ağızlarımız, gözlerimiz, kulaklarımız daha çok terbiyeye, daha çok tövbeye, daha çok temizlenmeye muhtaç. Gelin burada onun sözünü verelim. Onun sözünü verelim. Buraya biz temizlenmeye geldik. Fabrika ayarlarına dönmeye, tertemiz dönmeye karar verelim. O zaman işte biz makbul ve mebrur bir hac yaparız.